Uçan Kasaba Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde bir masal kasabası varmış. Bu kasaba dağların arasında bir yerdeymiş. Buradaki dağlar öyle dik, öyle dikmiş ki bir noktadan bir başka yere gitmeye olanak vermezmiş. Bu yüzden kasabada hiçbir yol yokmuş. Zaten buranın adı da Yolsuz Kasabaymış. Yolun ne olduğunu bilmeyen kasaba insanları birbirlerine gidip gelemiyormuş. Doğal olarak bu durum çeşitli sorunlara neden oluyormuş. Bu yüzden akrabalar görüşemiyor, hısımlar buluşamıyor, insanlar tanışamıyormuş. Ne kötü değil mi? Kasabalılar birbirlerine gidip gelme işini zamanla çözmüşler. Nasıl mı? Tabii ki uçarak. Herkes kendine göre bir uçma aracı geliştirmiş zaman içinde. Kasabalılar kimi çalı süpürgesiyle, kimi yabasına binerek uçuyormuş. En çok da halı kullanılıyormuş uçma eyleminde. Evdeki eski halılar bu iş için yeterli oluyormuş. Gel zaman, git zaman, uçmak bizim yolsuz kasabalılar için bir yaşam biçimi haline gelmiş. Daha önceleri sonbaharda yaptıkları bağ bozumu şenliklerinin adını ve şeklini bile değiştirmişler. Bundan böyle bu eğlenceler uçuş festivali olarak düzenlenmeye başlamış. Uçuş festivalinde herkes aracını alıp meydana çıkıyor ve uçma yarışmaları yapılıyormuş. Zaman içinde uçma festivali çok gelişmiş. Seyircisi çoğalmış. Dereceye girenlere büyük ödüller konmuş. Bu yüzden kasabalılar her yıl festival günlerini iple çekiyorlarmış. Yıllardan bir yılda yine festival günleri gelip çatmış. Kasabalılar heyecan içinde hazırlıklara başlamışlar. Uçuş için çalı süpürgesi kullananlar süpürgelerinin çalılarını yenilemiş. Yaba kullananlar yeni bir yaba yapmış. Halı kullananlar halılarının yırtıklarını örerek yamamış. Artık herkes büyük yarış için o güne hazırmış. Bizim yolsuz kasabada kimsesiz bir oğlancık yaşıyormuş. Ama bu oğlancık sizin sandığınız gibi kel değilmiş. Aksine tepesinde gür saçları varmış onun.
Onları gerçekten zapt etmekte zorlanıyormuş. Bizim bu gür saçlı oğlan hayalperest biriymiş. Bu yüzden kitaplığında onlarca uzay, macera ve hayal romanı varmış. Bizimki gece gündüz onları okur, olmadık şeylere kafa yorarmış. O yıl gür saçlı oğlan da yaklaşan uçma festivalini bekliyormuş. O da yarışmalara katılacakmış. Ancak onun ne çalı süpürgesi, ne yabası, ne de halısı varmış. Buna karşın hiçbir telaşı da yokmuş. Çünkü düşündüğü ilginç bir şey varmış. Bakalım neymiş? Aslında arkadaşları da çok merak ediyormuş bu gür saçlı oğlanın ne yapacağını. Neyle uçacaksın? Ortalıkta hiçbir şey görmüyoruz, hiçbir araç yok, diyorlarmış. Gür saçlı oğlan kıs kıs gülüyor ve o gün görürsünüz diyormuş. Sonunda beklenen gün gelmiş. İnsanlar festivalin başlayacağı saatlerde kasaba meydanına gelmişler. Yarışmaya katılacak olanların yanlarında uçuş araçları hazırmış. Kasaba yöneticisi kısa bir konuşma yapıp festivali başlatmış. Sonra uçma yarışlarına katılacak olanlar uçuş pistinde sıralansın demiş. Yarışmacılar kalabalıktan ayrılıp ileri çıkmışlar. Kimileri halısını yere serip üzerine oturmuş, kimileri de yaba ve çalı süpürgelerinin saplarına ata biner gibi binmişler. Yarışmacıların en sonunda bizim gür saçlı oğlan varmış. Doğal olarak onun yanında hiçbir şey yokmuş. İzleyenler gür saçlı oğlanın bu haline bakıp şaşırmışlar. Kasaba yöneticisi de merak içindeymiş. Evladım, sen de mi yarışacaksın diye sormadan edememiş. Gür saçlı oğlancık kendinden emin bir şekilde evet ben de yarışacağım diye karşılık vermiş. Kasaba yöneticisinin şaşkınlığı daha da artmış. Yanında herhangi bir araç göremiyorum. Neden diye sormuş. Gür saçlı oğlancık yöneticiye yanıt vermemiş. Aşağı eğilip oralardaki bir dal parçasını eline almış, onunla çevresinde 1 metre çapında bir daire çizmiş. Kasabalılar gibi yönetici de ilgiyle izliyormuş onu. O da ne diye sormuş. Uçan daire diye yanıtlamış gür saçlı çocuk. Onunla mı uçacaksın? Bütün uzaylılar bununla uçuyor demiş çocuk. Ama burası uzay değil, biz de uzaylı değiliz demiş yönetici. Yanılıyorsunuz, burası uzay, biz de uzaylıyız.
Örneğin Marslılar da bize uzaylı diyorlarmış. Gür saçlı oğlancığın son sözleri herkesi güldürmüş. Çaresiz yönetici de başını iki yana sallayarak işine dönmüş. Yanında getirdiği kafesi yukarı kaldırmış. Kafesin kapağını açıp içindeki kerkenez kuşunu dışarı çıkarmış. Onu yarışçılara gösterip, "Bunu yakalayıp bana getiren yarışı kazanıyor" demiş. Kerkenez kuşunu bulutlara doğru savuran yönetici yarışçılara dönüp "1, 2, 3" demiş. "Fırlayın, yarış başladı." Bir anda ortalık karışmış. Halılar altlarındaki tozları savura savura havalanmış. Yaba ve süpürgeler yukarı fırlamış. Ya bizim gür saçlı oğlancık ne yapmış? Ne yapmış dersiniz? Gür saçlı oğlancığın halini hiç sormayın. Ortalıktaki toz duman sıyrılınca kasabalılar onu dairesinin üzerinde oturuyor olarak görmüşler. Şaşkın bir haldeymiş. Allah Allah, neden uçmadı benim dairem diye mırıldanıyormuş. Oysa bütün uzaylılar uçmak için daire kullanıyordu. Romanlarda öyle yazıyor. İçinden bunları geçirmiş. Yolsuz kasaba kahkahalarla çınlarken bizim gür saçlı oğlancık mahcubiyet içinde evine kaçmış. Bir daha da daireye binip uçmaya kalkışmamış. Bu iş için evdeki halıyı kullanmış. Uyumak istemeyen zürafa masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zürafa varmış. Boyu o kadar uzun, o kadar uzunmuş ki karnı acıktığı zaman ağaçların en yüksek dallarındaki yaprakları rahatlıkla yiyebiliyormuş. Bir gün yine karnı acıkmış. Önüne ilk çıkan ağacın yapraklarını şapur şupur yemeye başlamış. Ama birden incecik kızgın bir ses duymuş. "Hey dur bakalım canavar, evimin bahçesini neden yoluyorsun?" Zürafa bakmış, minicik bir kuş. "Ben canavar değilim ki" demiş kuşa. "Yavru bir zürafayım. Hem sonra evinin bahçesini yolduğumda yok. Yalnızca karnımı doyuruyorum. Ama yediğin bütün yapraklar benim evimin bahçesi. Neredeyse yuvamı da kocaman ağzına alıp yutacaktın" demiş kuş. Zürafa çok üzülmüş. "Burada yuvan olduğunu bilmiyordum. Öyleyse ben de başka bir ağacın yapraklarını yerim."
Ama ya başka ağaçta da başka bir kuşun yuvası varsa? Kuş ona yardım etmeyi önermiş. İstersen ben önden uçup bakayım. Eğer yaprakların arasında gizlenmiş bir yuva varsa sana haber veririm demiş. Böylece kuş ve zürafa arkadaş olmuşlar. Kuş ona dallarında yuva olmayan ağaçların yerini göstermiş. Zürafa bol bol yaprak yemiş, karnını doyurmuş. Eğer yediği yaprakların üzerinde tırtıl varsa o zaman zürafa kuşa haber veriyormuş. Kuş da tırtılı yiyormuş. Çünkü kuşlar tırtılla ve solucanla bayılıyorlarmış. Dikkat etsene koca ayaklı canavar, neredeyse üzerime basacaktın. Zürafa eğilip sesin geldiği yöne bakmış. Bir de ne görsün? Küçücük bir tavşan yavrusu. Zürafanın gözü hep ağaçlarda olduğu için yerdeki tavşanı görememiş. Özür dilerim tavşan kardeş demiş. Kuş kardeşle ağaçlarda karnımızı doyuruyorduk. Önüme bakmamışım. Tavşan meraklanmış. Benim boyum çok kısa. Büyüyüp kocaman bir tavşan olduğum zaman bile boyum bir ağacın boyuna ulaşamayacak. Oysa hep merak ederim acaba dünya ağaçların tepesinden nasıl görünür diye demiş. Zürafa, bundan kolay ne var? Ben başımı eğeyim, sen tırmanıp boynuma tutun. Böylece ağaçların tepesinden çevreyi seyredebilirsin demiş. Tavşan çok sevinmiş ve hemen zürafanın boynuna tutunmuş. Bu işe kuş da çok sevinmiş. İlk defa gökyüzüne tırmanan bir tavşan görüyormuş. Böylece zürafa, kuş ve tavşan arkadaş olmuşlar. Akşam olup güneş batana kadar oynamışlar. Güneşin onlara el salladığını önce kuş görmüş. Akşam oluyor. Artık eve dönmeliyiz demiş arkadaşlarına. Zürafa hemen atılmış. Aman boş verin. Daha gece olmasına çok var. Ben zaten uyumayı hiç sevmem. Bu gece uyumasak da hep oynasak ne olur sanki, demiş. Tavşan bu fikirden çok hoşlanmış. Evet evet, ben de uyumayı hiç sevmem. Bu gece eve çok geç gidelim. Burada kalıp oyun oynayalım demiş. Yalnız kuş telaşlanıyormuş eve gecikeceği için. Ama sonunda o da razı olmuş. Oyuna dalmışlar. Oynamışlar, oynamışlar. O kadar çok oynamışlar ki güneş gökyüzünde çoktan kaybolmuş. Hava iyice kararmış. Ama benim çok uykum geldi diye sızlanmış kuş. Ben artık eve gidiyorum. Sonra pırr diye kanatlanıp evine uçuvermiş.
Ben de uyumak istiyorum demiş tavşan. Hoşça kal zürafa kardeş, yarın görüşürüz. Sonra uzun arka bacaklarıyla o kadar hızlı koşmuş ki bir anda ortadan kaybolmuş. Zürafa hiç aldırmamış. O uyumak istemiyormuş. Oyun oynamak uyumaktan daha güzelmiş. Ama sağına bakmış, soluna bakmış, çevrede oyun oynayabileceği hiç kimseyi görememiş. Herkes çoktan uyumuş. Her yer karanlık olmuş. Ağaçlar, çiçekler, taşlar bile görünmüyormuş. Bir süre sonra zürafanın canı sıkılmış. Uykusu da gelmiş. Ağzını kocaman kocaman açıp esnemeye başlamış. Sıcacık yatağında olmayı istemiş ama o ne bir kuş gibi uçabilir ne de tavşan gibi hızlı koşabilirmiş. Uzun boyuyla karanlıkta ağaçlara çarpmamak için çok yavaş yürümek zorundaymış. Yürümüş, yürümüş. Gitmiş, gitmiş. Ama bir türlü evine ulaşamamış. Zürafanın o kadar uykusu gelmiş ki hemen oracıkta ıslak otların üzerine uzanıvermiş. Mışıl mışıl uyumuş. Sabah olunca güneşin pırıl pırıl ışıklarıyla uyanmış. Uyanmış ama bir türlü yerinden kıpırdayamamış. Her yanı ağrıyormuş. Bütün gece soğukta uyuduğu için üşütüp hasta olmuş. O günden sonra zürafa günlerce hasta yatmış. İyileşene kadar oyun oynamaya hiç çıkamamış. Arkadaşları kuşla tavşan neşe içinde oynarlarken o evinde iyileşmeyi bekliyormuş. Tabii sonunda iyileşmiş ve arkadaşlarına katılmış. Ama artık havanın kararmaya başladığını, güneşin onlara el salladığını önce zürafa görüyor. Hadi arkadaşlar artık eve dönme saati geldi diyormuş. Hem zürafa artık uyumayı çok seviyormuş ve onlardan önce uykuya dalmak için büyük çaba harcıyormuş. Yumuşacık ve sıcacık yatağını da gerçekten çok seviyormuş. Zürafa için artık o kadar güzelmiş ki uyumak. Uyumanın kıymetini gayet güzel anlamış. Sihirli Şapka Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, buradan çok ama çok uzak bir yerde kimsenin bilmediği bir şapka varmış.
Bu şapkanın diğer şapkalardan farkı eski zamanlardaki bir cadının şapkası olmasıymış. Cadı bu şapkayı kullanarak görünmez olurmuş ve merak ettiği, görmek istediği her yere gizlice girermiş. Şapkanın kerameti görünmez yapmasıymış ancak şapkayı bir kere takan ölünceye kadar o şapkanın sahibi olurmuş. Gel zaman git zaman şapkanın sahibi olan cadı ölmüş. Şapka sahibi ölünce sahipsiz kalmış. Kimse şapkanın kerametini bilmediği için sihirli şapka cadının evinde bir köşede öylece kala kalmış. Günlerden bir gün gökyüzü adeta delinmiş, bir yandan hiç durmadan yağmur yağıyor, bir yandan da çıkan rüzgar önüne gelen her şeyi yakıp geçiyormuş. Bu fırtınada cadının evinin tüm pencereleri açılmış, rüzgar evin içerisine girmiş. Rüzgar o kadar şiddetli esiyormuş ki cadının evinde ne var ne yoksa yerle bir etmiş. Sihirli şapkayı da almış, pencereden dışarı uçuvermiş. Şapka böylelikle uça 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 yol almaya başlamış. Rüzgarın gücüyle dışarı uçan sihirli şapka sonunda uçmuş uçmuş ve bir ormanın içerisinde bir köyün girişinde rüzgar durunca yere düşüvermiş. Bu köy son zamanlarda çok fazla hırsızlık olaylarının yaşandığı bir köymüş. Köylüler tüm varlıklarını çalan hırsızlardan artık yaka silkiyorlarmış. Bir mucize olsa da bizi şu hırsızların gazabından kurtarsa diye dua edip duruyorlarmış. Bu köyde delikanlı mı delikanlı, yakışıklı mı yakışıklı genç bir çocuk yaşarmış. Çocuk çalışmayı pek sevmez, nerede eğlence varsa oraya kaçarmış. Bu sebeple de köyde bir türlü iş tutturamıyor, hangi işe girse ikinci gün o işten kovuluyormuş. Zavallı annesi de oğlunun bu durumuna çok ama çok üzülüyormuş. Günlerden bir gün bizim haylaz çocuk yine işten kovulmuş. Eve gidip annesinin üzgün suratını görmemek için köyün çıkışına ormana doğru gezintiye çıkmış. Dalgın dalgın yürürken birdenbire önüne çıkan şapkayı fark etmiş. Bizim haylaz çocuk şapkayı kaldırmak istemiş ama ne mümkün. Şapka yerinden oynamıyormuş.
Şaşırmış ve şapkaya doğru eğilmiş. O sırada şapka da konuşmaya başlamasın mı? Sihirli şapka, "Arkadaşım merhaba, benim adım Sihirli Şapka. Sen benim yeni sahibim olabilirsin. Her kim beni eline alırsa o benim sahibim olur" demiş. Çocuk şapkanın konuşmasına çok şaşırmış. Artık neden sihirli şapka olduğunu da merak etmiş. Çocuk, "Peki senin sihrin ne?" diye sormuş. Sihirli şapka hemen cevaplamış. "Her kim beni kafasına takarsa görünmez olur" demiş. Bizim haylaz çocuk bu duruma çok ama çok şaşırmış. Şapkayı eline almış, başlamış uzun uzun sohbet etmeye. Sihirli şapkaya annesini, köyü, çalışmak zorunda olduğunu ancak iş bulamadığını anlatmış da anlatmış. Haylaz çocuğu dinleyen sihirli şapkalının aklına güzel bir fikir gelmiş. Sihirli şapka, "Arkadaşım gel seninle bir anlaşma yapalım. Sen beni geceleri tak, ben de seni görünmez yapayım. Sen geceleri köyünde olan biteni izle. Hem belki bu sayede köyündeki hırsızları da yakalayabilirsin" demiş. Bu fikir bizim haylaz çocuğun hoşuna gitmiş. Sihirli şapka ile birlikte başlamışlar geceyi beklemeye. Gün geceye dönmüş, ortalık kapkara olmuş. Haylaz çocuk artık zamanı geldi diyerek şapkayı başına takmış. Taktığı anda da birden görünmez olmuş. İlk başta gözlerine inanamayan çocuk bir süre sonra görünmez olmaya alışmış ve hemen köyüne doğru yola koyulmuş. Gecenin bir yarısı görünmez olan haylaz çocuk köyün içinde dolaşmaya başlamış. O sırada bir de ne görsün? Hırsızlar köydeki bakkalı soymuyorlar mı? Ne yapsam diye düşünen haylaz çocuk o sırada yerde gördüğü sopayı kapmış eline. Başlamış hırsızlara vurmaya. Hırsızlar çocuğu göremedikleri için kendilerine vuran sopayı gördüklerinden şaşkına dönmüşler. Bu nasıl olur diye birbirlerine sormuşlar. O sırada bizim haylaz çocuk da hırsızları yakalarından tuttuğu gibi soluğu köyün bekçi polisinin yanında almış. Bekçinin yanına gelmeden şapkasını çıkaran haylaz çocuk artık görünür olmuş. Bekçi elinde hırsızlarla gelen haylaz çocuğu görünce çok şaşırmış. Çocuğu tebrik eden bekçi, bundan sonra yanlarında çalışabileceğini söylemiş. Ve bizim haylaz çocuğumuz sihirli şapka sayesinde artık polislerin yanında bekçi olarak ve onlara yardım ederek hayatını sürdürmeye çalışmış. Annesi de oğluyla gurur duymuş.
Evet, gökten 3 elma düşmüş ve bu 3 elma da başarılı çocukların olmuş. İyi uykular. Çizmeli Kedi Masalı. Günün birinde yaşlı bir adam ve 3 oğlu küçük sevimli evlerinde mutlu bir şekilde yaşıyormuş. Günlerden bir gün yaşlı adam ölmüş ve çocuklarının büyüğüne evini, ortancasına eşeğini ve en küçüğüne de kedisini miras olarak bırakmış. Küçük olan çocuk, ben bu kediyle ne yaparım demiş. Para desen kazanamam, yemek istesem yiyemem demiş. Bunu duyan kedi çocukla konuşmaya başlamış. Kedinin konuştuğunu duyan küçük çocuk kekelemeye başlamış. Kedi çocuğa, ben sana çok faydalı olabilirim, isteklerimi yerine getirirsen tabii ki demiş. Kedi çocuktan bir adet çizme, şapka ve çuval istemiş. Çuvalın içine havuç ve marul koyan kedi ormana doğru yürümüş ve bir süre sonra çuvalın ağzını açarak yola koymuş ve ağacın arkasına saklanarak beklemeye başlamış. Bir süre sonra bir tavşan gelmiş ve çuvaldakileri yemek için çuvalın içine girmiş. O sırada da kedi saklandığı ağacın arkasından çıkarak çuvalın ağzını kapatmış ve kediyi sahibine değil de kralın bulunduğu saraya doğru götürmüş. Sarayın kapısında duran muhafızlar konuşan çizmeli ve şapkalı kediyi görünce onun girmesine izin vermişler. Kedi tavşanı krala hediye olarak götürmüş. Kralım, bu tavşanı sizin için efendim yakaladı demiş. Kralın çok hoşuna gitmiş. Kedi her gün çeşitli hayvanlar yakalayarak krala götürmeye başlamış. Tavuk, kuş, yılan, kaplumbağa gibi çeşit çeşit hayvanlar götürmüş krala. Bir gün kral kedinin efendisini merak etmiş ve kediye sormuş. Efendin genç mi demiş. Kedi de evet, hem genç hem de çok yakışıklı ve zengin demiş. Kralla kraliçe kedinin efendisiyle tanışmak için çok heyecanlanmışlar. Kraliçe kedinin söyledikleri doğru çıkarsa onu evlendirmek için güzel bir eş bulacağım demiş. Kedi birkaç gün sonra kral ve kraliçenin kızlarıyla gezmeye çıkacağını duymuş.
Kedi beklediğim an geldi demiş ve efendisinin yanına hızlıca gitmiş. Çizmeli kedi efendisine hemen gölün kıyısına gitmeleri gerektiğini söylemiş ve koşarak oraya gitmişler. Efendisi ne olduğunu bilmeden kedinin isteğini yerine getirmiş. Adam göle geldiklerinde kediye buraya niye geldiklerini sormuş. Kedi de yüzmek için geldik demiş. Adam kedinin isteğini yerine getirmiş ve üstündeki kıyafetleri çıkartarak göle girmiş. Kedi de efendisinin eski kıyafetlerini çalıların arkasına saklamış. Bu sırada kralın arabası da gölün kıyısından geçerken kedi onların yanlarına gitmiş ve "Yardım edin efendim, boğuluyor" demiş krala. Kralın askerleri adamı gölden kurtarırken çizmeli kedi de krala demiş ki, "Efendim gölde yüzerken hırsızlar onun kıyafetlerini çaldılar." Kral adamlarından en güzel kıyafetlerden boğulan adama götürmelerini istemiş. Kıyafetleri giyen kedinin efendisi gerçek bir prens gibi olmuş. Krala doğru yaklaşan adamı kraliçe ve kızı arabadan izliyormuş. Adam kralın yanına gelince eğilmiş ve ona çok teşekkür etmiş. O esnada çizmeli kedi gelmiş ve "Prens efendim sizi şatoda ağırlamaktan onur duyacaktır" demiş ve müsaade isteyip hazırlık yapmaya gitmiş. Adam kendisine neden prens dendiğini anlamamış ama kedinin bir bildiği vardır diyerek ses çıkarmamış. Prensi yakından gören prenses hemen ona aşık olmuş. Birbirlerine uzun süre baka kalmışlar. Çizmeli kedi dağın tepesinde bulunan şatoya doğru koşmaya başlamış ve bu şatoda da bir dev yaşıyormuş. Yol kenarlarında da çiftçiler çalışıyormuş. Çizmeli kedi çiftçilere "Buraya kralımız gelecek. Eğer bu tarlaların prense ait olduğunu söylemezseniz kralımız sizi cezalandırır" diyerek onları kandırmış. Bütün çiftçilere aynı şeyleri söylemiş. Kral yolda giderken durduğu zamanlar köylüler korkudan kralın yanına gelip kedinin onlara söylediği şeyleri söylüyorlarmış.
Kral bu kadar fazla toprağa sahip olan prense çok şaşırmış ve de çok sevinmiş. Çizmeli kedi de devin şatosuna vardığında kapıyı çalmış. Dev kapıyı açmış ve karşısında duran çizme giyen şapka takan kediyi görünce şaşırmış. Bir de üstüne üstlük konuşunca daha da şaşırmış. Kedi şatodan içeri girmiş, dev ona kim olduğunu sormuş. Kedi planını devreye sokmuş. Ben kralımızın en iyi adamıyım. Beni o gönderdi. Sizin iyi bir sihirbaz olduğunuzu söyledi demiş. Dev de doğru demiş. Kedi ona kendini bir aslana dönüştürebilir misin demiş. Ve dev de kendini aslana dönüştürmüş. Kedi aslanı görünce korkudan yukarı fırlayıvermiş. Dev tekrar eski haline dönmüş. Kedi deve küçük bir hayvana dönüşebilir misin diye sormuş. Ve dev kahkahalar atmaya başlamış. Dev gülerken rüzgarı fareyi uçurmuş ve zar zor tutunarak kurtulmuş. Orada duran farenin uçtuğunu görünce kedinin aklına bir fikir gelmiş. Kedi ondan küçük bir fare olmasını istemiş ve dev de tabii ki diyerek fare olmuş. Çizmeli kedi fareyi hemen yakalayarak yutuvermiş. Kedinin kusursuz planı işe yaramış ve devden kurtulmuş. Bu sırada kral şatoya doğru geliyormuş. Çizmeli kedi kralı karşılamak üzere kapıya çıkmış. Hepsi birden şatoya bakarak hayran kalmışlar. Şatoya girmişler ve kraliçe prense evli olup olmadığını sormuş. Prens, hayır evli değilim. Eğer izin verirseniz kızınızla evlenmek isterim. Onu çok mutlu edebilirim demiş. Prenses gülümsemiş. Bütün hazırlıklar yapılmış ve prensle prenses evlenmiş. Kedi adama dönerek, gördünüz mü efendim, size ne kadar faydalı oldum demiş. Böylece kedi adamın sağ kolu olmuş ve ömür boyu birlikte yaşamışlar.